Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarifle buradayım ve o kadar faydalı bir tarifle ki anlatamam size. Şöyle bayramda biz Afyon'a eşimin tarafına gitmiştik. Babamın bahçesinde de böyle çamlarımız vardı arkadaşlar. Üzerlerinde de şöyle minicik tazecik kozalaklarımız vardı. Kozalak şurubu yapmak istedim. Yaparken de sizlerle paylaşmak istedim. Tam mevsimi olduğu için belki sizler de yaparsınız. Sizlere de bir fikir olmuş olur. Bu arada gerçekten çok faydası olan bir şurup biliyorsunuz. Saymakla bitmez. Eğer ki böyle hani yapmak isterseniz şimdi tam mevsimi bir ay, 2 aya kadar daha kozalaklarımız var. Böyle yol kenarlarında, bahçenizde varsa, komşularınızın bahçesinde mutlaka kaçırmayın. Ben şöyle minicik olanları zaten hepsi tazeydi. Şöyle eskileri de üstünde görüyorsunuz. Onları da sizlere göstermek istedim. Ama bizler şöyle tazelerinden topluyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi çok uzağa gitmedik. Babamın bahçesinde vardı. Orada çok vardı kozalaklar. Şöyle toplamışken şurubunu da yapmak istedim. Öncelikle eğer ki sizler de böyle şurubunu yapmak isterseniz ilk başta eldiven takmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü böyle çamların çok akmaları oluyor. Şöyle ben toplarken de hazırlarken de tencereye girene kadar eldivenlerimi çıkarmadım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi akmaları çok oluyor ve ele yapışıyor. Şöyle en güzellerinden içinden seçiyorum arkadaşlar. Şöyle köklerini, yani sap kısımlarını ayıkladıktan sonra birçok kez yıkıyorum. Yani defalarca yıkıyorum diyebilirim. Çünkü üzerinde çok toz oluyor. Onun için iyice bir yıkamamız gerekiyor. Şöyle ben ayıklıyorum iyilerinden. Ve bu şekilde poşetleyip difrize de atabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkarıp da yapabilirsiniz. Ben zaten bir poşetini küçük bir buzdolabı poşeti kadar da öyle ayırdım. Ama şimdi dediğim gibi zamanıdır. İstediğiniz zaman yapabilirsiniz. Şöyle ben kötü yerlerinden ayıklıyorum. Kozalaklarımın kabasını aldıktan sonra şöyle bol bir suyun altında 5-6 kez kadar yıkadım arkadaşlar. Mutlaka sizler de yıkayın. Bizimki dediğim gibi babamın bahçesinde olduğu için çok bir aman aman yol kenarında değildi. Ama tekrardan da bolca yıkadım. Şöyle tozunu pisliğini görüyorsunuz suyun üzerine çıkanı. Bu esnada temiz bir fırçayla, kullanılmamış bir fırçayla tek tek fırçalayabilirsiniz arkadaşlar. Ben gerek duymadım dediğim gibi. Yol kenarında değildi. Şöyle bahçenin içindeydi. Ama 5-6 kez suyla güzelce yıkadım.
Kozalaklarımızı yıkadıktan sonra üzerine geçecek kadar su ilave edip tezgahımın bir köşesine bıraktım ve 24 saat o suyun içerisinde kaldı arkadaşlar. 24 saatin sonunda şöyle hemen tencereme alıyorum ve üzerine geçecek kadar su ilave ediyorum. 24 saat mutlaka bekletin, tozu pisliği tamamen daha çok arınması için. Tekrardan tencereme aldım. Üzerine geçecek kadar içme suyundan koyduktan sonra ocağımın büyük gözüne aldım ve yüksek ısıya aldıktan sonra artık ısınıp kaynamaya başlıyor arkadaşlar. Bu arada bir tahta kaşıkla üzerinden çıkan akmalarını toplamaya başlıyorum. Bu çok önemli arkadaşlar. Kaynadıkça üzerine akmalar geldikçe lütfen böyle toplayın. Çünkü şurubunuzun böyle ağza yapışan kötü bir his bırakmaması için her kaynadıkça, her toparladıkça böyle üzerinden benim gibi mutlaka almaya dikkat edin. Dediğim gibi şurubunuzun güzel olması için. Şöyle ben görüyorsunuz yüksek ısıda kaynatıyorum ve bu şekilde üzerine toplanan akmalarını alıyorum arkadaşlar. 10 dakika bu şekilde yüksek ateşte kaynatıyoruz arkadaşlar. Tüm üzerine gelen akmaları hiç durmadan alıyoruz. Sadece 10 dakika kaynatıyoruz. Çok fazla kaynatmıyoruz. Üzerine gelen akmaları toplamak için ve durmadan şöyle akmalarını toparlıyorum. Mutlaka sizler de bunu yapın. Eğer ki dediğim gibi bunu yapmazsanız şurubunuz böyle ağzınıza yapış yapış bir his bırakacaktır. O da güzel bir şey olmayacaktır arkadaşlar. Şöyle sadece 10 dakika, 10 dakikanın üstüne çıkmayın arkadaşlar. 10 dakika boyunca kaynattığımız kozalakların üzerindeki akmaları temiz bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Aldıktan sonra bu suyu döküyoruz. Süzgeçten bir güzel kozalaklarımızı geçirdikten sonra tekrardan tenceremize alıyoruz ve üzerine geçecek kadar içme suyundan ilave ediyoruz. İçme suyunu ilave ettikten sonra 1 saat boyunca yüksek ateşte kaynatıyoruz. Tekrardan böyle üzerine hep oluşacaktır. Bitene kadar bu şekilde alacağız. Mutlaka sizler de buna dikkat edin arkadaşlar. 1 saat boyunca bu şekilde hiç durmadan yüksek ateşte kaynatıyorum kozalaklarımı ve ardından ocağımı kapatıyorum. 12 saat boyunca dinlendiriyorum.
Bazı kozalaklarımız çok taze olduğu için dağılma oldu. Hiç fark etmiyor. Zaten süzgecimizle alacağımız için şöyle görüyorsunuz, çok taze oldukları için dağılmalar oldu. Bunlar hiç fark etmiyor. Zaten daha güzel özünü ve lezzetini verecektir. Şöyle 12 saat bu şekilde 1 saat kaynadıktan sonra 12 saat bekletiyorum ve 3. artık kaynama aşamasına geçeceğiz. Şöyle mutfak tartımı çıkardım. Üzerine tenceremi koydum. Darasını aldım. Kozalaklarım da kaynayan, yani 12 saat suda bekleyen, 1 saat boyunca kaynattığım kozalaklarımızın suyunu tartıyorum ve tarttığımın kadar miktarı kadar toz şekerimi ilave ediyorum. Şöyle tekrardan tencereme aynı suyu ilave ediyorum. Tarttıktan sonra üzerine aynı miktarda toz şekerimi ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum. Köpüğünü alıyorum. Zaten süzgeçte şunları üzerinden alacağım. Kozalaklarımızın küçük yaprakları oluyor, küçük taneleri. Hiç önemli değil. Şöyle kaynatmaya başlıyorum. Suyun miktarı da kozalakların üzerine çıkması yeterli olacaktır arkadaşlar. Önceden, yani 12 saat önce 1 saat kaynattık. 2 saatte burada kaynatıyoruz. Toplamda 3 saat kaynamış oluyor. 10 dakikada ilk etapta kaynatıp suyunu dökmüş oluyor. Şöyle 2 saatin sonunda rengini de özünü de vermiş arkadaşlar. Ben 3 çıbık tarçın atıyorum. Lezzetini, aromasını ve vitamini daha çok arttırması için şöyle 2 limonun da suyunu ilave ediyorum. Benim limonlar difrizime attım. Öz limon suyu sıkmıştım arkadaşlar. Onun için sizler de eğer ki böyleyse benim gibi 2 limon kadar su ilave edebilirsiniz. Üzerine gelen köpüklerini de alıyorum. Bu şekilde de bir miktar, yani ortalama 2 saat kaynamış oluyor. Gerçekten çok çok faydalı. 3-4 yaş üstü çocuklara da verebilirsiniz. Astım, KOAH hastası, mide ağrısı çekenler. Bilmiyorum, gerçekten o kadar çok çok faydası var ki. Kötü alışkanlıkları olan, balgam sökücü, gerçekten çok büyük bir nimettir. Şimdi de zamanı olduğu için bence hiç kaçırmayın. Şöyle mutfağınızın bir köşesinde birkaç kavanoz kozalak şurubu olsun. Şöyle ben bir süzgeçimden geçirdim. Görüntü amaçlı şöyle kozalaklarımdan da 2-3 tane içerisine attım. Bir güzel süzdükten sonra da kozalak şurubumu içerisine ilave ediyorum. Sıcakken kapağını kapatıyorum. Vakum görevini görsün diye sadece bir tanesini sonradan açıyorum. Diğerlerini de sıkıca kapatıp saklıyorum arkadaşlar. Karanlık, serin bir yerde saklayacağım.
Renginin, kıvamının güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın, reçel pekmez değil, şuruptur. Şöyle sizlere kıvamında göstermek istiyorum. Günde 2-3 tatlı kaşığı kadar aç tok fark etmiyor, yiyebilirsiniz. Gerçekten bu nimetten yararlanmanızı istiyorum. Çünkü tam vakti zamanı iken mutfağınızın bir köşesinde bulunması gereken nimetlerden biri diyebilirim. Kaçırmayın. Şöyle sizlere göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdiden yapacak herkese şifa olsun, afiyet olsun. Ellerinize, kollarınıza sağlık diyeyim şimdiden. Bu şekilde bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.